Sevgili dostlar, geçenki videomuzda neyden bahsetmiştik? Türkiye'de doksan milyon hatta yüz milyon insan, meclisteki altı yüz milletvekili ve Türkiye'yi yöneten yüz aile demiştik. Normalde Türkiye'yi üç yüz elli tane aile yönetiyor. Bunlar da kendi içinde katmanlara ayrıldığında geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye'yi gerçek manada on tane büyük aile yönetiyor. Bu büyük aile de sizin gözünüzün içinde değiller. Ne zenginlikleriyle, ne milyonlarıyla, ne milyarlarıyla, ne katrilyonlarıyla sizin gözünüzün içinde değiller. Sizin görüş alanınız içerisinde değiller. Aynı Rockefeller, Rothschild gibi ailelerin de sizin görüş alanınızın dışında olduğu gibi ve bu aileler hangi ülke olursa olsun o ülkelerdeki atılımı, o ülkelerdeki birikimleri yok etmek üzere, o ülkenin beyin takımını yok etmek üzere planlanmış insanlar. Yani altyapıları var, her türlü örgütsel yapıları var ama unuttukları bir şey var. Allah'ın da bunların planlarına karşı bir planı var. İşte bugün Profesör Doktor Engin Arık ne yapıyordu? Bor madeni ile ilgili ciddi, çok önemli çalışmaları vardı. Hatta belki dünyaya Türkiye'yi çok güçlü addedecek, Türkiye'yi dünya ülkeleri içine sokabilecek büyük bir projeydi. Fakat ne oldu? Kendi ekibiyle beraber Isparta'da bir uçak kazasında şehit oldu diyorum artık. Çünkü ülkenin menfaatine çalışmalar yapıyordu. Ee, bütün İslam ülkelerinde, bütün ümmeti Muhammed'de büyük değişimlere uğrayabilecek bir çalışma yapıyordu. Kendisi yok edildi. Bu kadar net söylüyorum. Yok ettiler kendisini ve olay araştırıldı. Uçak düştü hesabına kaybedildi. Yani bu ailelerin gücünün ne kadar büyük olduğunu anlayın diye söylüyorum. Yine Uğur Mumcu cinayete baktığımızda bunu görürüz. Yine Aytunç Altındal. Bakın Aytunç Altındal da öyle keyfiyetten gitmedi. Aslında Türk insanına bu ailelerin yaptıklarını en güzel açıklayan adamların başında geliyordu. O da bu şekilde ne yaptı? Şehit edildi, yok edildi ve öylesine öldü denildi. Her faili meçhulün arkasında bu arkadaşları görmenizden daha doğal bir şey yok. E yine mesela geçen yıllarda Doçent Doktor Dilek Dündar chemtrail yani bu uçak spreyini araştırıyordu ve bayağı bir çalışmasında ileri gitmişti. Bu da evinde ölü bulundu. İntihar dediler, geçtiler. Bu kadar yani, intihar deyip geçmelerinden daha normal bir şey yok. Çünkü her şeyin altını istedikleri gibi doldurup istedikleri gibi boşaltabiliyorlar. Yine çok önemli Muhsin Yazıcıoğlu cinayeti. Bakın Muhsin Yazıcıoğlu cinayeti diyorum. Yani yirmi birinci yüzyılda Telefonların, bütün iletişim ağının en güçlü olduğu bir çağda şehre çok uzak olmayan bir yerde helikoptere düşüyor. Helikopterle bağlantı kuruluyor. Oradaki gazeteciyle bağlantı kuruluyor. Bütün bunlar yapıldığı halde insanların gözünün içine baka baka aslında ne kadar güçlü olduklarını göstermek adına ne yapıyorlar? Katlediyorlar, onu da şehit ediyorlar. Neden? Çünkü Türkiye'nin Türkiye'nin geleceğe yön vermesini, Türkiye'nin geleceği yönlendirmesini istemiyorlar.
Hocam hazırlan çıkacağız. Son sen. Hadi yavrum.
Bu sadece Türkiye'de mi var? Hayır. Arabistan'da var, Mısır'da var, Amerika'da var. Dünyanın her yerinde bu gücü net olarak hissedebilirsiniz. İşte sevgili arkadaşlar, çok büyük bir güçle mücadele halindeyiz. Peki sonuç? Sonuç bu gücü yeneceğiz, biliyor musunuz? Bakın, bu gücü yeneceğiz. Allah'ın yardımıyla yeneceğiz. Başka türlü zaten yenme şansımız yok. Güçlüler. Her türlü, her türlü güç ellerinde. Teröristler de ellerinde, kabadayılar da ellerinde, mafya da ellerinde, tetikçiler de ellerinde, askeriye de ellerinde. Dünyanın bütün ülkelerine baktığınızda bütün ülkeleri istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Mesela dünyada bir yılda doksan trilyon dolar para dönüyor. Bunun altmış üç trilyon doları bu adamların ellerinde. Yani güçlerini daha iyi anlayın diye söylüyorum. Ama kazanamayacakları bir savaşın içerisine girdiler. Çünkü bizimle savaşmıyorlar. Allah ile savaşıyorlar ve kainat kurulduğundan beri Allah ile savaşan hiçbir güç kazanamadı. Bunlar da kazanamayacak. İşte bu mutlu ve müjdeli haberi veriyorum size. Asla ve kat'a kazanamayacakları bir savaşa girdiler. Nasıl ki Nemrud'u bir sivrisinekle helak eden, yerle bir eden, nasıl ki firavunları, firavunları bir köle ile yok eden, nasıl ki dünyaya yön veren insanları ateşlerle yok eden Rabbim, bunları da inşallah bizim elimizle yok edecek. Bunları da inşallah bizlere yardım ederek yok edecek. Ve bizlerin ayakta durabilmesi, bizlerin bu olayları bütün insanlığa duyurabilmesi için ne yapmanız gerekiyor? Bizleri takip etmeniz, yayınlarımızı paylaşmanız gerekiyor ki insanlar bu olaylardan haberdar olsun. Dünyayı tanrıcılık oyunu oynayan bu adamların eline bırakmasınlar. Saygılar sunuyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum.